Evet arkadaşlar, konjugasyonla devam edelim. Öncelikle konjugasyon neydi? Arkadaşlar konjugasyon iki canlı arasında ya iki bakteri arasında ne aktarımı? D N A, plazmit D N A'sı aktarımıdır. Arkadaşlar konjugasyon tek yönlü olarak gen alışverişidir. Yani iki bakteri arasındaki tek yönlü gen alışverişidir. Peki nasıl gerçekleşir? İki bakteri yan yana gelir ve aralarında sitoplazmik köprüler kurulur arkadaşlar. Konjugasyon köprüsü diyoruz. Piluslar yardımıyla gerçekleşir bu. Daha sonradan bu köprü kurulduktan sonra şurada kırmızı olarak belirtilen ne yapılır arkadaşlar? Plazmit D N A eşlenir. Ve plazmit D N A arkadaşlar birinci bakteriden ikinci bakteriye doğru aktarılır. Daha sonra arkadaşlar plazmit D N A aktarıldıktan sonra aradaki sitoplazmik köprü kopar ve iki bakteri birbirinden kopmuş olur. Bakın arkadaşlar, plazmit D N A birden ikiye geçmişti değil mi? Bakın birinci bakterimden ikinci bakterime geçmişti. Plazmit D N A'yı veren bakteri F artı olarak nitelendirilir. Alan ise F eksi olarak nitelendirilir. Lakin arkadaşlar konjugasyon tamamlandığında birey sayısı değişmez. Yani ilk başta da iki bakteri varken bittikten sonra da iki bakteri mevcuttur arkadaşlar. Bu yüzden üreme çeşidi değildir. Lakin genetik çeşitliliği arttıran bir olaydır. Çünkü yeni e, bakteri direnç kazanmış olur. Direnç genini almış olur arkadaşlar. Yani mevcut bakteride arkadaşlar direnç geni varsa bulunduğu ortamdaki bakterileri de aktararak bunu ortamdaki bakterilerin dirençli hale gelmesini sağlayabilir. Peki ikiye bölünme ile üremeye geçelim. Arkadaşlar bu bir eşeysiz üreme çeşididir. Bakteriler ikiye bölünme ile ürerler. Peki arkadaşlar genetik çeşitlilik olur mu? Hayır arkadaşlar. Eşeysiz üremede genetik çeşitlilik görülmez. Yani yeni oluşan bakteriler eski ana bakteri gibi, genetik yapısı ana bakteri gibi olur arkadaşlar. Peki nasıl gerçekleşir? İlk olarak bakteri D N A'sı eşlenir arkadaşlar. Eşlendikten sonra bakın burada sitoplazma bölünmesi yani sitokinez gerçekleşir arkadaşlar. Bakın, sitoplazma bölünmesi yani sitokinez gerçekleşir. Ve sitokinez gerçekleştikten sonra iki yeni bakteri oluşur. Arkadaşlar bakteriler her yirmi dakikada bir bölünürler. Uygun koşullar bulduklarında tabii ki. Peki besin sıkıntısı, ortamda atık maddelerin çok fazla olması ya da sıcaklık gibi etkenlerin fazla olması bakterilerin bölünmesini yavaşlatır. Daha sonra da durdurur arkadaşlar. Peki bakterilerde solunuma geçiyoruz. Bakterilerde solunum dörde ayrılır arkadaşlar. Ne diyoruz? Aerob solunum, anaerob solunum, geçici aerob solunum yapan bakteriler, ve geçici anaerob solunum yapan bakteriler arkadaşlar. Peki arkadaşlar, aerob solunum yapan bakteriler oksijenli solunum yapan bakterilerdir. Anaerob solunum yapan bakterilerimiz ise oksijensiz solunum yapan bakterilerdir. Peki geçici aerob yapan sol, geçici aerob solunum yapan bakteriler normalde oksijensiz solunum yaparlar arkadaşlar. Bakın geçici yapıyorlar aerobu. Yani geçici oksijenli solunum yapıyor bunlar. Yani normalde oksijensiz solunum yaparlar. Lakin ortama oksijen girdiği an zorunlu olarak oksijenli solunum yapmaya başlar arkadaşlar. Peki geçici anaerob solunum yapan bakterilerimiz ise normalde oksijenli solunum yaparlar. Lakin zorunlu durum olduklarında oksijensiz solunum yaparlar arkadaşlar. Yani ortamda oksijen kalmadığında ne yapıyormuş? Oksijensiz, oksijensiz solunuma geçiyor. Evet arkadaşlar, alttaki deney düzeneklerini konuşursak birinci düzeneğe bakalım arkadaşlar. Bakın birinci düzenekte geçici aerob bakterileri koymuş. Normalde geçici aerob bakteriler oksijensiz solunum yapıyorlardı. Lakin yukarıdan bir oksijen girişi görüldüğü an ortama ne yapıyor arkadaşlar? Aerob bakterilerimiz yukarıya, oksijene doğru hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Peki geçici anaerob bakterilerimiz ise normalde oksijenli solunum yapıyor. Lakin ortamda oksijen biterse <clears throat> aşağıya oksijensiz solunum yapmak için aşağıya doğru geçiş yapıyor. Bakın arkadaşlar, fakültatif bakteriler görüyor musunuz? Her iki taraf arasında hareket ediyor. Peki zorunlu aerob yapan bakterilerimiz tüpün hemen üstünde, bakın yukarıda oksijene yakın. Zorunlu anaerob yapan bakterilerimiz oksijenden kaçıyor. Bakın burası oksijen olduğunu düşünürseniz bakın gördünüz mü, oksijenden kaçıyor. Evet, şimdi bakterilerde beslenme olayına geçiyoruz. Biz beslenme olayına göre bakterileri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Ototrof bakteriler, heterotrof bakteriler. Arkadaşlar ototrof bakteriler inorganik maddeleri organik madde haline getirerek kendi besini üreten bakterilerdir. Bakın arkadaşlar, ototrof bakteriler, fotoototrof bakteriler ve kemoototrof bakteriler olarak ikiye ayırıyoruz. Arkadaşlar fotoototrof bakteriler fotosentez yapan bakteriler, kemoototrof bakteriler ise kemosentez yapan bakterilerimizdir. Arkadaşlar ne yapıyor fotoototrof bakteriler? <clears throat> Işık enerjisi kullanılarak kullanarak besin sentezi yaparlar arkadaşlar. Ve bu bakteriler fotosentez yapar ve klorofil pigmenti taşırlar. Peki Kemototrof bakterileri konuşursak besini üretirken arkadaşlar bakın ilk başta inorganik maddeleri oksitliyor, oksitliyorlar. Peki inorganik maddeleri niye oksitliyorlar arkadaşlar? Enerji üretmek için. İnorganik maddeleri oksitleyerek bir enerji üretirler ve bu enerjiyi kullanarak organik madde sentezi yani besin sentezi yaparlar arkadaşlar. Ve bu bakteriler kemosentez yapıyorlar arkadaşlar. Ve madde döngüsünde arkadaşlar kemosentetik bakterilerin büyük öneme sahiptirler arkadaşlar. Peki heterotrof bakterilere geçtik. Arkadaşlar heterotrof bakteriler besini üretemeyip organik maddeleri dışarıdan hazır olarak alırlar arkadaşlar. <clears throat> Peki arkadaşlar heterotrof bakterileri de biz ikiye ayırıyoruz. Parazit bakteriler ve saprofit dediğimiz çürükçül bakteriler arkadaşlar. Peki ilk olarak parazit bakterileri konuşalım. Arkadaşlar parazit bakterilerin organik maddeleri, maddeleri sindirecek enzimleri mevcut değildir arkadaşlar. Sindirim enzimleri yoktur. Bu yüzden arkadaşlar bulundukları ortamda ki bulundukları ortamda monomer maddeler olması gerekir. Yani hücre zarından geçebilecek büyüklükteki maddelerin bulunması gerekir arkadaşlar. Bu bakteriler arkadaşlar sindirilmiş, sindirilmiş besinlerin hazır bulunduğu yerlerde yaşarlar. Yani monomer maddelerin hazır bulunduğu yerlerde yaşarlar arkadaşlar. Peki <clears throat> bunlar arkadaşlar örnek verirsek nerede yaşayabilirler? Bağırsaklarımız, sindirim sistemimizde mesela bağırsaklarımızda yaşayabilir bunlar. Çünkü bağırsaklarımızda monomer madde oldukça fazladır ya da kanda yaşayabilirler. Ve <clears throat> bunlar arkadaşlar bulundukları ortama toksik madde yani zehirli maddeler bulundur, bıraktıkları için bunlara patojen ya da hastalık yapıcı zaten bahsetmiştik. Bakteriler de <clears throat> olabiliyorlar arkadaşlar. Peki çürükçül bakterilere geçersek, çürükçül bakterilerin arkadaşlar çok güçlü bir sindirim enzimleri vardır ve bunları dışarı salgılayarak hücre, <clears throat> hücre içine alınamayacak büyüklükteki maddelerin hücre dışında sindirimini sağlayacaklar arkadaşlar. Ve bu bakterilere biz çürükçül bakteri diyoruz. Saprofit bakteriler hücre zarından geçebilecek hale getirdikleri, getirdikleri organik maddeleri solunum, <clears throat> solunum reaksiyonları ile, ile inorganik madde hale getirerek madde döngüsünde rol oynarlar. Yani ne yapıyorlar arkadaşlar? <clears throat> ee, bir saprofit bakterimiz hücre dışarısına ne yapıyor arkadaşlar? Yukarıda bakteri şeklinde gösterirsek hemen yukarıdaki bakterime geçtim. Bakın bu bir saprofit bakteri olduğunu düşünün. Ne yapıyor dışarıya? Ne salgılıyor? Sindirim enzimi salgılıyor. Dışarıda arkadaşlar e, Hücreye, hücre zarından geçebilecek, geçemeyecek büyüklükteki besin molekülleri var. E ne yapıyor? Dışarıda monomerlerine kadar parçalayıp daha sonradan monomerleri hücre içine alıp hücre içinde metabolik faaliyetlerde parçalayıp inorganik madde